İyi akşamlar millet.
Hayırdır? Nereden çıktın sen?
Uğrayayım dedim, bir seni göreyim dedim anneciğim. Bak ne aldım. Üzüm, en sevdiğinden. Birlikte yeriz değil mi?
Şimdi canım istemiyor.
İster ister ben yıkayayım geleyim şunları da.
Dur ben hallederim versen.
Sağ ol. Annem. İlaçlarını alıyorsun değil mi?
Ne ilacı?
Ne demek ne ilacı? Doktor reçete yazdı. Eylem alacağım dedi. Almadı mı yoksa?
Nasıl alsın? Doktor reçete yazmamış ki. Eylem öyle dedi.
Öyle dedi demek.
Güya anneni merak ediyorsun. Doktorun reçete yazıp yazmadığını bile bilmiyorsun.
Hey, korkuttun beni.
Korkma korkma, bir şey soracağım.
Sor.
Anneme ilaçlarını aldın mı?
Evet. Niye sordun ki?
İçiyor mu peki?
Tabii ki içiyor Sarp. Allah Allah. Niye soruyorsun şimdi?
Nasıl içiyor Eylem? Az önce konuştuk, ilaç milaç yok dedi. Eylem bir şey almadı dedi.
Ya yok canım. Nereden çıkarıyor? Aldım ben, sen merak etme.
Bak doğruyu söyle bana. Sen bir işler çeviriyorsun.
Ya Allah Allah, üstüme üstüme ne yapıyorsun ya?
Eylem, bir daha sormayacağım. Ne?
Tamam. Annen hasta falan değil.
Nasıl değil? Doktor tansiyon, felç falan dedi.
Yok öyle bir şey. Ben söyledim doktora. Sana öyle söylesin diye.
Sen mi söyledin? Eylem neden böyle bir şey yapıyorsun?
Çünkü annene üzülürsen eve dönersin sandım Sarp. Ama nerede?
Kızım sen beni mahvetmek mi istiyorsun ya? Ha? Yapılır mı böyle bir şey? Yapılır mı?
Sen yaparken iyi ama. Ya görmüyor musun Füsun teyzeyi kahrediyorsun ya. Günden güne eriyor kadın. Benim yaptıklarım senin yaptığının yanında hiç kalır. Evde otur, ben de yapmayayım böyle şeyler.
Bak Eylem, bir daha böyle bir şeye kalkışırsan deliririm. Hem de pis deliririm.
Delirirmiş. Delirirsen ne olur Sarp? Ne yapacaksın bana delirirsen? Bu mu yani senin gözündeki yerim?
Sen benim idolümdün be. Hep seni örnek aldım ben kendime. Adam dediklerinde tek bir isim geliyordu aklıma. Sarp Yılmaz. Bir de şimdi şu haline bak.
Bırak şimdi bu duygusal ayakları. Karnım tok benim. İşlemiyor artık.
Hatırlıyor musun? Eski evin bahçesinde ikimiz. Umut'u bekliyorduk. Elimizde fenerler. Bize öldü dediler ama biz hep bekledik. Şimdi aynı şeyi annenle bana yapıyorsun Sarp. Seni bekliyoruz. Senin eve dönmeni bekliyoruz.
Daha çok beklersiniz.
Hadi Umut öldü dönemiyor. Sen niye dönemiyorsun Sarp? Hı? Sen niye dönemiyorsun?
Görüyorsun Umut. Ölmedin ama bir şey diyemiyoruz işte.